Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda Ford F-Max deniyorum kış modunda. Ve arkada bir tane ağır yük var. Bu ağır yük DLC ile gelen Nordic Horizon haritasıyla beraber yayınlanan Forest Machinery diye bir DLC'ydi. Bu ağır yükü Ford F-Max bakalım çekebiliyor mu? Kış modunda uzun yollara çıkmaya karar verdim. Şimdi burada Portekiz'den alıyoruz. Portekiz'de Porto'ya yakın bir yerden yükü aldım. Nereye götüreceğim? Duisburg'a götüreceğim. Duisburg'a teslim edeceğim. Yaklaşık kalan süre 64 saat 22 dakika diyor. Porto Duisburg arası 414.305 euro alacağım. Paraya tav olduğum için bakalım bu Ford F-Max burada nasıl bir performans sergileyecek. Hadi yola koyulalım. Biraz kalkışta yavaş çıkıyoruz ama gerisi rahat. Aracın sesi güzel.
Gayet de iyi gidiyor.
Hatta şöyle sağ camı indireyim. Biraz ses dinleyerek gidelim. Kış modu güzel, iyi sardı. Biz kar görmeden yaşadığımız için bulunduğumuz yerde
Soldan.
hasret kaldık kara. O yüzden ben neredeyse bir haftadır kar modu oynuyorum ve hiç sıkılmadım desem yeridir. Gayet akıcı gidiyor araç. Çok yüksek hızlara çıktığımız zaman zaten yükün de etkisiyle sallanmaya başlıyor. Direksiyon hakimiyeti zayıflamaya başlıyor. Arkadaki yük çekiciyi savurmaya başlıyor, zorlamaya başlıyor.
Soldan.
Dolayısıyla bakalım.
Bu teslimat zevkli geçerse, çünkü Scania ile yaptığım teslimatlarda hep sorun yaşadım. Biraz sabırsızlık da yaptım gerçi. Yol uzun olduğu için
Solda.
insan gidiyor gidiyor gidiyor, bir süre sonra sıkılmaya başlıyor. Ve o zaman da hata yapıyor. Zaten gerçek trafikte de dikkat dağınıklığı en büyük kaza nedenlerinden birisi olsa gerek. Burada da dikkat dağınıklığı yapınca tırı
Solda.
hem çekiciyi hem dorseyi hem yükü hasarlıyoruz ve aldığımız para da yine gerçek hayatta olduğu gibi boşa gidiyor. Ama gerçekten çok böyle 90'lara geldim. Şehir içinde gerçi bu iyi bir şey değil ama şu anda mesela gayet stabil gidiyor araç. Maşallah diyelim. Maşallah dediğiniz 3 gün yaşıyor demesinler de. Şöyle yavaş yavaş tedbirli gidelim.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şimdi oyunun güzel taraflarından birisi de
Sola dönün.
bu şekilde değişik katkılarla oyuna yeni araçlar, yeni donanımlar, yeni süslerin gelmesi gerçekten şeyi böyle sıkıcı olmaktan uzaklaştırıyor oyunu. Değişik şeyler deneyimlemek de oyunu daha zevkli hale getiriyor. Kış modu mesela. Ben bu oyuna yeni başladım. Kış moduyla birlikte daha da bir yeni heyecan geldi. Aslında yeni DLC'lerle, haritalarla zaten oyunu her gün oynayıp zevkli bir şekilde devam ettirdiğim halde bu modun gelmesi daha bir yeni yeni heyecan katıyor oyuna. ATS de oynuyorum ama uzun, mesela ilk ETS ile başladım. Sonra ATS yükledim. ATS daha zevkli geldi. Onu daha uzun saatler oynadığım halde
Sağa dönün ve sonra sağdan
daha sonra bu ETS'yi daha yaygın oynayan var Türkiye'de. Ben de
sağ çıkış.
arkadaşlarla falan yayın yaparak, oyun oynayarak ETS'ye daha çok ısındım. Bir de modları falan kullanmakta ön yargılıydım biraz. Kendi DLC'leri dışında. Ama gördüğüm kadarıyla Modları kullanmak gerçekten hiç de sorun değilmiş. Daha da hatta sorun olmayı bırak, daha zevkliymiş, daha güzelmiş. Oyunu daha hoş hale getiriyor. İnsan da oynama hissini daha da arttırıyor. Zaten hani oynuyorum. Herhangi bir eklenti olmasa bile gayet güzel gidiyor.
Devam.
Ağır vasıtalar nereden geçiyor? Burası İspanya. Her ülkenin farklı uygulamaları var. Burası ne? Eyvah. Paralı yol başlangıcı. Tamam. İnşallah burada bir yere takmadan geçerim. Bakalım yolda ne maceralar yaşayacağız.
Sağa dönün ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Pek dingil olmasına rağmen gayet stabil gidiyor bu araç. Soldan. Allah geliyorlar, sıkıştıracaklar beni, bak bak bak. Otobüs. Otobüsçü. Bak dikkat et. Evet. Gecenin karanlığı çöktü.
Evet arkadaşlar, gece boyunca sürdüm, sürdüm, sürdüm. İspanya ve Fransa boyunca Bordeaux'dan, Bayon'dan bir çıktım, sürdüm, sürdüm. Sabaha karşı Paris'e doğru yaklaşıyorum. Saint Laurent ve Mans. Sonrasında ise Almanya'ya, Duisburg'a kadar gideceğim. Kar yağmadı ama gece karanlığında devam ettim sürmeye. Bir iki kaza tehlikesi atlattım. Araç anormal şekilde sağa sola hareket ederek kontrolden çıktı. Normal hani 80 kilometrede, bazen de 90'ı geçiyorum, hiçbir şey olmuyor. Küçük küçük direksiyon hareketleri yaptığım halde bir türlü kontrol edemedim. Bir iki küçük ufak tefek hasarla atlattım ama gerçekten zaman zaman gereksiz bir kontrol zorluğu yaşadım gece boyunca. 2-3 kere oldu. Ama sabah oldu. Kar da yağmadı gece boyunca. Böyle gidiyoruz bakalım şimdilik stabil bir şekilde ama 80'i geçti mi işler değişiyor. Ne frene cevap veriyor düzgün ne de direksiyon hareketlerine. Çok küçük. 7 saat 38 dakika. Oh, kar yağışı başladı çok şükür. Benim müdahale etmeme gerek kalmadan kar yağışımıza kavuştuk. Ben gene Fransa'dayız ama kaçırdım. Neyse, nakit geçelim bari. Nasıl olsa kar da yağmaya başladı. Tadını çıkaralım gişelerde. Kolay gelsin kardeş. <laughs> Kafasını şişirmişimdir şimdi çocuğun. Bu arada sağ camı indireyim de önümü göreyim.
Biraz daha hızlandırayım sileceklerimi, yoksa yetişmiyor. Biraz gürültü alacağım içeri ama aynayı net göreyim. Gerçek hayatta bu sene çok kış görmeyebiliriz. Yaşadığımız yer itibariyle ama oyunda kar, kış, kıyamete doyduk diyelim. Gene gişeler, gene gişeler. Oo, kar yağışı açılıyor. Güzel. Vay be, güzel oldu. Birden yavaşladı bak. Evet. Kar yağışımız durdu. Güzel. Tekrar akşam oldu ve Belçika'dayız. 3 saat 11 dakika. Ne kötü bir yermiş burası. Ne kötü, ne kötü. Bu ne kardeşim? Harbiden Sırat Köprüsü gibi yapmış adamlar teslimatı. Tadını çıkaralım.
Yolculuğumuz sona erdi.
Evet, teşekkürler.
Ver paramı bakayım. Ver paramı bakayım. Mükemmel. Tabii ki mükemmel. Ben getirdim. Oo, 414.305 euro. Kesinti de yok. Mükemmelsin. Teşekkürler efendim izlediğiniz için.